Bolu'da korkutan bir motosiklet kazası yaşandı. Karaçayır Mahallesi'nde kontrolden çıkan motosiklet, yanından geçen otobüsün altında kalmaktan saniyelerle kurtuldu. Kazada iki kişi yaralandı. O anlar saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza, Karaçayır Mahallesi Güleş Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, R.R. idaresindeki 81 AFG 904 plakalı motosiklet, sürücüsünün henüz bilinmeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan motosiklet hızla devrildi. Motosikletin devrilmesiyle sürücü R.R. ve arkasında yolcu olarak bulunan N.Y. yola savruldu. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar büyük bir panik yaşadı. Hemen yaralıların yardımına koşan vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine kısa sürede çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralı sürücü R.R. ve yolcu N.Y.'ye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastaneden alınan bilgilere göre yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı ve sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Feci kaza, çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde motosikletin seyir halindeyken aniden yalpalamaya başladığı ve yanından geçen otobüse tehlikeli bir şekilde yaklaşarak devrildiği anlar yer alıyor. Polis ekiplerinin kazanın kesin nedenini belirlemek için başlattığı geniş çaplı inceleme ise sürüyor.